Şampiyon üçte ilk sorumuza baktığımızda soy ağacında otozomal resesif genle aktarılan karakter gösterilmiş. Dolayısıyla taralı bireyler küçük a küçük a e, genotipinde olacaklar demektir. Bu durumda bir numaralı birey oğlunda görüldüğü için büyük A küçük A olmalı. üç numaralı birey bu özelliği annesinden alacağı için büyük A küçük A olmalı. iki numaralı birey için e, kesin bir şey söyleyemeyeceğiz. Büyük A büyük A da olabilir. Büyük A küçük A da olabilir. E, dört numaralı birey taralı olmadığı için büyük A babasından küçük A'yı aldı. Büyük A küçük A olmalı. beş numaralı bireye baktığımızda beş numaralı birey mutlaka küçük A'yı babasından alacağı için büyük A küçük A olmalı. Buna göre bu karakter bakımından genotipi belirlenemeyen istenmiş. Gördüğünüz gibi iki numaralı bireyin büyük A büyük A ya da büyük A küçük A olma ihtimali var. Kesin olarak belirleyemedik. İkinci soruya baktığımızda şekilde eşey ana hücresinde bazı genler verilmiş. Buna göre hücre ve genlerle ilgili doğru olan açıklama istenmiş. E, Haploid kromozomu bir canlıya ait denilmiş. Yanlış. E, A'nın iki, e, B'nin iki e, aleli de bulunmakta. D'ler için, E'ler için de öyle. Dolayısıyla diploid, bu yanlıştır. Hücreden oluşan gamet çeşidi en az dörtlüdür. Baktığımızda büyük A B, küçük A B'ler iki çeşit, D E'ler, küçük D E'ler iki çeşit, iki çarpı iki en az dörtlü oluşacaktır. Crossing over olma ihtimali buna çarpı iki çarpı iki on altıya kadar oranı çıkaracaktır. Hücrede oluşan gamet çeşidi en fazla sekizdir denilmiş. Ee, baktığımızda hücrede oluşan en fazla gamet çeşidi on altıya kadar crossing over'a bağlı olarak çıkabilir dedik. Dolayısıyla yanlıştır. B ve A genleri bağlıdır denilmiş. Büyük A ve küçük A, şey büyük B ve küçük A bağlı değil. Büyük A ve e, büyük B bağlı. Dolayısıyla bu da yanlış olmuş oldu. Bu durumda doğru olan yalnız iki B şıkkı olur. Üçüncü soruda e, yukarıdaki çaprazlama sonucunda e, büyük A, küçük B, büyük E fenotipli birey oluşma ihtimaline bakalım. E, büyük A ile küçük B buradan birlikte geleceği takdirde buradan da birlikte gelebilmekte gördüğünüz gibi. Bunları çaprazladığımızda büyük A küçük B gelip karşı taraftan büyük A küçük B'ye geldiğinde bu fenotip elde edilir. Buradan küçük A B gelip buradan büyük A küçük B geldiğinde yine bu fenotip elde edilir. Karşı taraftan küçük kırmızıyla işaretlediğim küçük A büyük B geldiği zaman ikisinden hangisi gelirse olsun büyük B fenotip elde edilmiş olur. Dolayısıyla bir bölü iki ihtimaldir. Ya büyük A küçük B olacak ya küçük A büyük B olacak. Dolayısıyla bir bölü iki ihtimalli olan e, durumdur bu. Gelelim e, kırmızıyla işaretlediğim küçük büyük A küçük A büyük B küçük B büyük E büyük E genotipinin oluşma ihtimaline. Büyük A ile Büyük B'nin birlikte olma ihtimali biraz önce de gördük. dört ihtimalden birisi. Dolayısıyla bu ihtimal bir bölü dört. Büyük E büyük E olma ihtimali ya büyük E büyük E olacak ya büyük E küçük E olacak. Dolayısıyla o da bir bölü iki. Çarparsak bir bölü sekiz olasılık yapmış olacak. Buna göre doğru cevap A şıkkındaki durum olmuş olur. Dördüncü soruya baktığımızda soy ağaçlarından hangilerinde taralı bireylerde X'e bağlı çekinik genle aktarılan karakteri kalıtımı gösterilmiştir denilmiş. Birinci soy ağacına baktığımızda taralı birey X küçük R Y ise e, bu durumda bir numaralı birey taşıyıcı olabilir. Oğlunun hasta olduğunu düşünürsek üstteki anne, baba büyük R Y olur. Ee, kız kardeşi büyük R büyük R olsa da büyük R küçük R olsa da sorun yok. Bir numaralı soy ağacı buna uydu. İki numaralı soy ağacına baktığımızda hasta e, kızın olması babanın hasta olmasını gerektirir. Dolayısıyla e, bu soy ağacı buna uymamış olur. Üç numaralı soy ağacına baktığımızda hasta e, dişi bireyi bulunmakta. Dolayısıyla babası da hasta olduğu için sorun yok. Annesi taşıyıcı olursa erkek kardeşi de sağlam. üç numaralı soy ağacı da buna uymakta. dört numaraya baktığımızda e, hasta erkek birey var. Anneleri de hasta. E, buradaki kız taşıyıcı olacak. Baba sağlam. Bu soy ağacı da e, buna uymakta. Dolayısıyla kalıtımını göstermektedir dediği için bir, üç ve dört numaralı soy ağaçları e, X'e bağlı çekinik aktarımı göstermektedir. Beşinci soruya baktığımızda plazmasında sadece A ve R H antikoru. A antikorunun bulunması B grubu olduğunu, R H antikorunun bulunması negatif olduğunu gösterir. İle A yuvarında A ve R H antijeni bulunan, yani A pozitif bir bireyin birinci çocuklarının sıfır negatif olduğu bilindiğine göre o zaman B sıfır e, küçük r küçük r olmalı e, negatif birey. Öbür birey A sıfır e, negatif çocukların olabilmesi için büyük R küçük r olmalı o da. Buna göre baktığımızda e, ikinci çocuklarının A B pozitif olma ihtimali istenmekte. A B olma ihtimali bir bölü dörttür. Pozitif olma ihtimali bir bölü ikidir. Dolayısıyla çarptığımızda bir bölü sekiz olasılıkla A B pozitif çocukları olur. Aşağıda soy ağacında iki ayrı ailenin tek yumurta ikizi olan çocukların evlenmesi sonucunda oluşan çocuklardaki otozomal çekinik genle aktarılan bir özellik verilmiş. Yani taralı bireyler küçük a küçük a olacaklar. Buna göre değerlendirdiğimizde üç ve dört nolu bireylerde büyük A küçük a olmalılar, taralı verilmediklerine göre annelerinden bu geni alacaklar. Buna göre çaprazlamalara bakarsak Bu çaprazlama sonucunda büyük A küçük A olacak beş numaralı birey taralı olmadığı için. Aynı şey diğer aile için baktığımızda büyük A küçük A, e, taralı olmayan bireyler büyük A küçük A olacaklar ki, e, annelerinden küçük A geni alacakları için. Buna göre baktığımızda beş, altı, yedi numaralı bireylerin bu özellik bakımından genotipi heterozigottur. Homozigot değildir, yanlış. bir ve iki numaralı bireyler arasındaki doku nakli, bunlar tek yumurta ikizi. dört ve altı numaralı bireyler arasındaki baba ve kızı arasındaki doku nakline göre daha yüksektir uyum ihtimali. Çünkü bunlar tek yumurta ikizidir. beş ve yedi numaralı bireyler bu özelliğe ait alel bulunmaz denilmiş. Ee, bunlar da beş ve yedi numaraya baktığımızda büyük A küçük A olduklarına göre bu alel bulunmaktadır, yanlış. üç ve dört numara bireylerin kan grubu genotipleri aynı olmalıdır. Çünkü bunlar tek yumurta ikizidir. Tek yumurta ikizlerinde, e, genotipleri aynı olmak zorundadır. Kesinlikle doğrudur dediğine göre bu durumda iki ve dört nolu açıklamalar, yani D şıkkı kesinlikle doğru olmuş olur. yedinci soruya baktığımızda genotipli bir dişinin bu gametlerden hangisini oluşturması gözlenmez diye sorulmuş. Ee, baktığımızda küçük a gelebilir, büyük B gelebilir yukarıdan, küçük d gelebilir, küçük e gelebilir, e, X büyük R gelebilir. Dolayısıyla birincide sorun yok. İkinciye baktığımızda büyük A geldi, büyük B geldi, büyük D geldi ama büyük E nereden gelecek? Yukarıda küçük E, E var. Dolayısıyla bunu oluşturamayız. Ee, üçüncüye baktığımızda küçük A gelir ama küçük B yukarıdan gelemez. Küçük, yukarıda büyük B var çünkü. Ee, dördüncüye baktığımızda büyük A B geldi ama E gelmiş. Ee, E yukarıda büyük E biçiminde yok, küçük E var. Dolayısıyla bu da oluşamaz. Oluşamaz dediği için, e, iki, üç ve dört nolu gametler, e, bu bireyde gözlenmez. Sekizinci soruya baktığımızda sığırlarda kısa omurga doğumdan sonra öldürücü olmaktaymış. Kısa omurgalı bireyler küçük b küçük b ölmekteymiş. Heterozigot genotipli bireylerde sorun yokmuş. Buna göre heterozigot sağlıklı bireylerin çiftleşmesi sonucu, yani büyük B küçük b ile büyük B küçük b çaprazlaması yapıldığında oluşan yavrular büyük B büyük B, büyük B küçük B, büyük B küçük B ve küçük B küçük B olacaktır. Bu durumda ölüm oranı sorulmuş. Baktığımızda e, küçük b küçük b'ler öleceğine göre bir bölü dördü ölecek. Dolayısıyla ölüm oranı bir bölü dört olacak C şıkkındaki gibi. Dokuzuncu soruya baktığımızda beyaz renkli ve disk şeklindeki sakız kabağının genotipini belirlemek için e, hangisiyle çaprazlama yapılmalıdır denilmiş. Burada gördüğümüz e, beyaz rengin baskın, disk şeklinin de e, baskın olduğu belirtilmiş, e, yuvarlak olmasının. E, buna göre baktığımızda kontrol çaprazlaması yapmamız lazım. Kontrol çaprazlaması da çekinik karakterde iki karakter açısından da çekinik bireyle yapılan çaprazlamadır. Yani bu durumda çaprazlayacağımız birey, genotipini belirlemek istediğimiz bireye uygun olması açısından küçük b, küçük b, küçük d, küçük d, yani çekinik özellikte iki karakter arasında olmalıdır.